Nerede o? Size göstereyim. El Primo böyle seç dedim. Seçtim. Size tek bir dakika ya. Bekle diyelim şunu. Bir şey çıktı. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Tamam. Şimdi şunu çiftte oynayabiliyorum sadece ben. Tel olunca çok zorlanıyorum. Aslında arkadaşlık savaşına girelim mi bu maçtan sonra? Olur. Tamam. <clears throat> Selamünaleyküm. Allah. Gel lan buraya. El Primo'ya karşı. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Kaç, kaç. Aa! Kaç, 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 kaç. Aa! Kaç. Durma orada. Şaşkın. Allah seni. Yanacak. Gel. Aa! Ay. <laughs> Hadi bay bay. El Primo'nun özel gücü budur. Öleceğim arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Acaba bugün hiç alacağım mı bunda? Evet. Gülücük attık. Şahine mi şahizer bir gülücük. Çık bakayım buradan. Allah. Al gel buraya. He. Oo. Evet. Gülücük koydum. El Primo acaba güçlü mü ya? Neyse. Arkadaşlar. El Primo'yu sevdiniz değil mi? Allah El Primo. Alan birinci olmuş canım şey neyse. He. Hadi bay bay. Primo. Boom. Nasıl öldürdüm ama arkadaşlar. Güzel nasıl var. Devam diyelim. Çıkış diyelim. Evet güzel. Aa. Görmedim. Şunu arkadaşlar hadi. Heh. O yeni harita açıldı arkadaşlar. Sıcak bölge diye bir harita. Bu ne şimdi? Güzel. Anam şu ne?
Çok güzel. Allah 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 Allah. Zıplama zıplama. El Primo. Canım dol. Aa, öldüm arkadaşlar. Oraya çok çok. O bizim 36 güzel. Ah. Gebersin o. Allah sin. Ölürsün öyle. Uzaklaş evimden. Canı da alsın yine mi ya? Arkadaşlar. Çabuk ya. O 74. Bizimki daha iyi. Evet, gel gel. Hop. Buraya gelenler cehenneme düşsün. El Bak. El Primo. Güzel, kazandık. Oh, güzel. Ben bu savaşçıyı sevdim arkadaşlar. Siz? Sıcak bölgeden topa girelim. Şimdi arkadaşlar aslında şey yapalım mı? Dostluk savaşı yapalım. Bizim açık olsun, hileli olsun. Şimdi şunu seçelim. Seç. Oyna. <clears throat> Ah. Özel güçlerimizi test. Ah. Bu ne? Dum. <laughs> Adamı yok ettim. Kurtarın beni. Aa, seni öldürürüm ha. Oo, Deniz Ateş gol oldu. Ne ara attım be. Neyse, oyuna devam edelim. Öldüreyim şunu. El Primo zamanı. El Primo. El Primo. Atamıyorum, yeri belirlemem lazım. Aa! Senin var işini ya. Ne biçim öldürdü. Aman ölmemişim, tamam. Kaçtırdım bir an.
Hoppa. Allah'ım, bende renk körü var herhalde ya da hadi iyi. Hadi iyi. Gol atsana be adam. Hadi. Hadi bir tane daha bir gülesim geldi. Zıplayalım bakalım karşıya. Aa, güzel. Kazandık. Neyse, oyuna <laughs> devam edelim. Oyuna devam, devam, devam. Evet. Arkadaşlar, daha çok gelmesini istiyorsanız yorumları like atıp demeyi unutmayın. Oraya sakın bana dalma. Anladın mı? Anam, ben de kendime bari ben de birbirisinden aldırtmayayım kendimi. Şşt, arkanda olacağım ben be kız. Şşt, geliyor mu? Arkandayım. Taramalı tüfek. Ay senin ay ya. Oh. Gel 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 gel. Gol! Gol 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 gol. Bir arkadaşımdan taktik aldım. Çok gerçekten çok teşekkür ederim. Gerçekten işe yarıyor. Gol. Oha. Hep ay yanlış. Arkadaşlar, küfür ettim sana bilirsiniz ama o küfür etmedim arkadaşlar. Yanlış duymuş olabilirsiniz. Küfür etmedim. O ya dedim galiba. Ben de anlamadım. Bak, bir kişi. Allah, yandık, bu çok güçlü. Ben bu karakteri biliyorum. Sen de öleceksin. Düş bakalım. Gol. <laughs> Gol atalım. Ah, yes be. Yes be. Şu koşucu herhalde.
Allah. Yanlışlıkla takımdan ayrıldım. Şimdi El Primo güzelmiş. Her gün oynayabilirim ben bu El Primo'yla. Evet. Bakalım karşı takım daha mı iyi yoksa biz mi iyiyiz? Göreceğiz. Hadi bay bay. Bay bay. Bize mi gol atıyorsun? Ya az yüzünü asıyorsun seni var ya. Mahvederim ha. Allah! Gol! <laughs> Gördünüz mü taktiği? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Şu okçu da güzel ha. Hala o ses ya kulaklarımda çınlıyor. Dıt dıt dıt. Ay. Bakayım. Dıt dıt. Arkadaşlar ara sıra da çekmiyor. O yüzden kontrol etmek zorundayım. Arkadaşlar ben El Primo'yu sevdiniz mi? Ben de sevdim arkadaşlar. He burada benim ismim Deş. Adam nereye atıyorsun? Bay bay. <laughs> Gol atarım öyle uzaktan. Geber. At at at. Gol! Kazandık ya. Hiç kaybetmedik. Evet. Devam ediyor. Şimdi oyna diyelim. Aa, kuyruklu olan gördünüz mü? Gel gel geber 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 geber. Oh canım az. Alsana be topu. Şapşal. Gol at. Ben her yer nereye gitsem bot biri görüyorum.
Aa, güzel. Güzel. Her maçı kazanıyoruz arkadaş. Biz nasıl proyuz ya? Neyse.
Kerim, senin ödevin var mı? Var.
Oo. El Primo. Demin arkadaşlar, daha demin yanıma bir kere bir arkadaşım geldi de kusura bakmayın. Allah seni. Gol! Gol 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 gol! Arkadaşlar son maç daha yapıp daha oynamayacağım. Yani videoyu sonlandıracağım, anlayacağınız. Gel la buraya. Allah. Gel. Vallahi. El Primo, El Primo atlayışımızı yaptık sevgiler. Primo! Gebermeyi hak etmiştin. Tazı. Yakalanmayız. Yakalanmayız ya. Son bir maç daha yapacağım, sonra videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet. Hazır. Evet, oyuna devam. El Primo ya, sesi çok güzel. Det, ona mı vuruyorsun sen? Oh, gol! Ya botlarıyla hep karşılaşıyorum ve nefret. Hı, gördünüz mü? Geber geber geber. Daha öldüm. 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 Öldüm.
Gelin la buraya. İşimiz birazcık. Birazcık işimiz zor gibi. Gol! Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Bye. Bir saniye arkadaşlar. Huh. Güzel.